Daha bir aylık hocam.
Bir aylık. Sorun yok. Emziriyor, anlasında vesaire.
Emiyor aynen. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece anne sütüyle besliyoruz.
Maşallah.
Ne kadar emdi o da anne sütü.
2,5 yaşında. Var mı sağlığında falan?
Hiçbir sıkıntı yok. Çok şükür.
Kaç yaşında şu anda?
7 yaşında.
Tamam. Şiddetle tavsiye ediliyor.
Tamam hocam.
Sizde? Tamam. Nacizane olursa şunlar da bilgilendirme.
Teşekkür ederiz.
Siz gayet bilinçlisiniz ama çevrenize dağıtabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sevgili annelerimiz, 1-7 Ekim Doktor Bey'in de söylediği gibi ülkemizde bakanlığımızca emzirme haftası olarak kutlanmakta. Bu kutlamalar çerçevesinde anne sütünün önemi konusunda hastanelerimizde, toplum sağlığı merkezlerimizde, bütün sağlık kuruluşlarımızda etkinlikler düzenleniyor. Doktor Bey'in de bahsettiği gibi ilimizde birçok hastanede olduğu gibi Eğitim Araştırma Hastanemizde bebek dostu hastane. Anne sütünün önemi vazgeçilmez bir doğal ilk aşı olması, ilerleyen yaşlarda obeziteye, kalp damar sağlığına, diyabete, hatta çocuğun IQ'suna kadar etkili temel bir besin. En az Doktor Bey'in tavsiyeleri doğrultusunda 6 ay kesintisiz, 6 aydan sonra da ek gıdayla beraber en az 2 yaşına kadar emzirilmesi bilimsel olarak da tavsiye edilmekte. Bu etkinliğin hazırlanmasında emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Tebrik ederiz.
Eren Hocam biraz ortalarsanız. Fotoğraf alabilir miyiz?
Babaya ver, babaya.
Uygun mudur?
Ha, babaya da verelim.
Şuradan bir şey.
Maşallah.
Bir saniye.
Çok şanslısınız hocam. İkinci çocuğumuz tecrübeli.
Tebrik ediyoruz maşallah. Kaç? Daha yeni değil mi?
Merhaba, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Tanışıyoruz.
Emrah'ın eşi Sinem.
Öyle mi? Ha, maşallah.
Maliyede Göktürk bebekleri de.
Allah analı babalı sağlıklı günlerde, sağlıklı günlerde büyütmeyi nasip etsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İlk çocuk değil mi?
İlk çocuk evet.
Arkadaşlarımız da bir şeyler hazırlamış. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Nasıl?
Zahmet ettiniz.
Memnunsunuz? Bir sıkıntı yok.
Çok memnunuz. Gayet güzeldi her şey. Teşekkürler.
Tamam. Odalar da çok güzelmiş. İlk defa gördüm.
Bugün burada bizi bir araya getiren en önemli unsur anne sütü. Anne sütünden birazcık size bahsedeceğiz. Anne sütüyle beslenme çocuğun sağlığı ve gelişimi için en temel unsurlardan birisi. Çocuk sağlığı ve hastalıklarıyla ilgili kuruluşlar, ülkelerin sağlık bakanlıkları, sağlık müdürlükleri, başhekimlikler ve çocuk sağlığı hastalıkları klinikleri olarak biz ilk 6 ay boyunca sadece anne sütüyle beslenmeyi öneriyoruz. 6. aydan itibaren tamamlayıcı beslenmeye geçmekle birlikte, yani ek gıdaya geçtikten sonra da 2 yaşına kadar anne sütüne devam etmeyi öneriyoruz.
Her annenin bebeğine yetecek kadar anne sütü vardır ve biz bu gerçeği annelere, anne adaylarına duyurabilmek için, bu farkındalığı oluşturabilmek için hastanemiz, müdürlüğümüz, bakanlığımız olarak gayretle çalışıyoruz. Ve bu gayret arttıkça da ülkemizdeki ilk 6 aydaki bebeklerin sadece anne sütüyle beslenme oranlarında da giderek artış olduğunu görmekteyiz. İlk 6 ay sonrasında 2 yaşına kadar da bu beslenme devam ettiği zaman işte birçok kanser türü, birçok kronik hastalık, diyabet, obezite gibi, kardiyovasküler hastalıklar gibi hastalıklardan da anne sütünün koruduğunu görüyoruz. Ve bebeğin ilk aşısı olarak anne sütünün olduğunu söylüyoruz ve birçok çocukluk çağı hastalığından da anne sütünün bebekleri koruduğunu biliyoruz. Anne sütüyle beslenme sadece anne ve bebek için yararlı değil bu sayede. Toplum için de gerekli bir şey. Bu sadece anne ve bebeğin sağlığını koruyor olarak değerlendirmiyoruz. Toplumun da sağlığını koruyan bir unsur olarak bu konuya önem veriyoruz. Bakanlığımız tarafından da bu amaçla 1990'lı yılların başında anne sütünün teşviki ve bebek dostu sağlık kuruluşları programı başlatıldı. Sonrasında da bebek dostu hastane kavramı geliştirildi. Bu bebek dostu hastane kavramı bir standartize hale getirilerek tüm dünyada uygulanabilir. Anne sütüyle ilgili yapılması gereken ve verilmesi gereken eğitimler bu sayede annelere, anne adaylarına, babalara ve baba adaylarına verilmekte. Dünyada 156 ülkede bebek dostu hastaneler var. Yaklaşık 20 bin civarında bebek dostu hastane var. Ülkemizde de 1300 civarında bebek dostu hastane mevcut. Ve biz de Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi olarak bu bebek dostu hastanelerden birisiyiz. Ve biz bu sayede kadın doğum ve hastalıkları kliniği, doğumhane hemşireleri, ebeleri, kadın doğum hemşireleri olarak gebe adaylarına daha doğum öncesinde bu anne sütü ve emzirme eğitimlerini başlatıyoruz. Doğum sonrasında da daha doğduğu ilk dakikalardan itibaren anne sütüyle emzirmeyi, gebe sonrası bebeklerin emzirilmesini yeni annelere söyleyerek çocuk sağlığı hastalıkları kliniği, doktorları, hemşireleri, gebe okulumuz, emzirme danışmanlığı kliniğimizle birlikte topyekün bu farkındalığı oluşturmak için uğraşıyoruz. Bu farkındalığı oluşturulması ve bu farkındalığın yaratılması ve herkese duyurulması için de tüm ülkede, Türkiye'de 1-7 Ekim tarihleri arasında emzirme haftası kutlanmakta. Biz de bu sayede bu standı açmış bulunmaktayız. Tüm annelere ve anne adaylarına, babalara ve baba adaylarına yaptığımız bu eğitimleri, bu farkındalığı gösterebilmek için buradayız.
Geçmiş olsun. Allah hayırlı, uğurlu, sağlıklı, sıhhatli eylesin inşallah. 2 yaşına kadar. Tamam. Bunu da inşallah en az 2 yaşına kadar emzirmeniz dileğiyle. Nacizane hediyelerimiz kabul buyurun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Normal doğum.
Sezaryen oldu.
Sezaryen mi? Hepsi de mi öyle oldu?
Evet. Evet, işte sezaryen oldu.
Şeyde emziriyorsunuz.
Emiyor, evet.
En az 2 ederek. Allah hayırlı mübarek eylesin.
<laughs> Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağlık, sıhhat diliyorum. Sağ olun.